Herkese selam dostlar. Bugün İsrail ağacıyla oynuyoruz. Şöyle M51W versiyonu var. Normal M51'imiz var. Daha sonra Spitfire Weizman var. Şimdi en çok sorulan soru premium versiyonu ile normal ağaçtaki versiyon arasındaki fark ne? Size gösteriyorum. Direkt modifikasyonları tıklıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 12.7 mm makineli tüfek diyor. Yani şunu kastediyor. Fakat buna geldiğimiz zaman daha küçük olanı var. Ve bu böyle baktığımız zaman da 7.62. Aradaki tek fark bu. Mühimmatı aynı. Motor, diğeri özellikleri hepsi aynı. Biliyorum video altına belki tekerlekli sandalye emojisi falan atılabilir. Çünkü kendi aramızda da bayağı bir geyiğini yaptığımız araç. Ama aslında fantezi olarak aldım. Ne olmuş oluyor? Bu seviyede 6.0'da 4 tane Sherman tankımız olmuş oluyor. Bir nevi. Şöyle bir tane premium olan var. 3 tane de yedekleme olan var. Toplam 4 tane M51 Sherman, artık ne dersiniz deyin. Çünkü bir nevi bu da Sherman. Hemen size şöyle göstereyim. Özelleştirme diyelim. Kamuflajsız gelelim böyle. Şimdi çalıları sökmeyelim tek tek. Bildiğiniz Sherman'a 105'lik top takmışlar. Ve M51 demişler. Onu da böyle gösterelim. Buraya gel. Zırh değerleri zaten neredeyse aynı. Şurada koskocaman 105'lik top. Daha sonrasında mürettebat falan burada, yani mühimmatlar falan burada. V8 Cummins motoru var. Böyle bir tank kısacası. Bir fark yok. 7.62 12.7. Aradaki tek fark bu. Daha detaylı nasıl desem. Bir de şunu söyleyeyim. Normal Amerikan modellerinde biliyorsunuz stabilizasyon falan var. Bunlarda o da yok. Çünkü toptan yer kalmamış. Koskocaman top var. Kısacası bu kadar. Eğer daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi gençler daha iyi bir harita geldi. Bir öncekine göre nispeten. Direkt böyle dümdüz gideceğiz. Hani fazla sağa sola açılmamız gerek yok. Şehir içinde rahat rahat çatışabiliriz. Yoksa diğer türlü hızdan dolayı kaybediyoruz.
Herkes yerine.
M18 büyük ihtimal şu sol tarafta falan açılacak. Bayağı yavaşız ya. Karşıda ne var? Alman Sovyet var. Güzel. Biz direkt B'ye doğru basalım. A bizde. C onlarda olacak. Şöyle bir top çatışı atabiliriz. Umarım bir şeyleri vururuz orada. Direkt gaz kesmeden B'ye doğru basalım. Stabilizasyon olmasından dolayı namlu bayağı oynuyor hareket halindeyken. Şuradan birisi illa gelecek. Aynen geliyor. Bir değil bayağı fazla geliyor. Tiger'ı aldılar. Bir de Panther var orada. Bizi bu sol taraftan da vurabilirler. Hala sisliyor. Şuraya bir girelim. Onu alalım. Bir tane daha varmış. Şurada mühimmat. Bu da gitti. Sıçtık. Yo. Sıçtık. Lan ne oluyor? Şimdi sıçtık ama. Bir anda basmışlar adamlardan. Şöyle bir şeyler yapalım. Birazcık bomba atalım. Roketlerimizi kullanalım. Öyle bir inelim sonra tekrar.
Şöyle ilk baş bombalara geçeyim. Aynen. İki tane 250'lik bombamız var. Karşıda 3 tane uçak çıkmış adamlar. Neyse, yere odaklanacağım. Havaya fazla odaklanmayacağım. Daha çok yeri bitirmeye bakalım biz. B'yi aldılar. Alttan uçak geliyor. Şurada bir spot var. Şimdi mesela bak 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 şuradalar. Bir bakalım. Güzel bir atış. Ne kadar fight'a girmeyeceğiz desek de geldiler. Şunu da al. Bir tane de orada uçak var.
İşaretlenen bölgeye dikkat.
Su kaymış. Birine bir şeyine hasar verdik biz onu ama. Bu da gitti. Gene bir hava daha geliyor. O da gider. Bir tane daha uçak var. Lan kes yapacaktık, yapamadık gitti ya. O BF-109K hala gidiyor herhalde. Yana yana. Şimdi kese odaklanalım bir. İğne deliği olmaz. O uçak da düşmedi herhalde.
Şimdi böyle gel. Süper. Şimdi sol kanatla atacağız. Bir bakalım gene öyle. O orada Panter güzel. Onun da aynı şekil. Birazcık açılalım. Nerede o? Gördüm. Kritikledik onu, uçak savarı. Sıkıntı yok. En azından bize kolay kolay vurmaz diye tahmin ediyorum. Sıra sağ kanatta. Şöyle. Biz de gittik. <laughs> Kaldırabilirdik aslında ama kaldıramadık. Şimdi tekrardan yere oynayalım bir. Weizman güzel bu arada. Ama daha da mesela şöyle söyleyeyim. Daha yere çok fazla bir şey yapabilirdik. O uçak savarı alacağız diye hatta tarasaydık da olurdu. Şimdi bir B'ye gideceğiz. B biraz sıkıntılı. Bu maçı kaybedebiliriz de bir bakacağız duruma. Bu da normal M51. Sadece makine tüfeği küçük. Başka bir farkı yok. O A'ya geliyor. A'ya girdi hatta. Bunu sevmiyorum işte. Base bastılar. Başka çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Ama base'i bastılar. Soldaki Tiger biraz sıkıntılı. Adam A'yı da aldı.
Gazı kökle. Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Bir oyunda yaşayabileceğiniz en kötü şey base'inizin basılması. Ölmüş o.
Daha hızlı. Daha yavaş.
Onu aldılar. Başka yok, var mı orada? Varmış. Neyse gençler. Değişik bir maç oldu. Hatta değişik maçlar oldu diyelim. Daha sonra bununla belki ilerleyen zamanlarda gelebilir. Ama kısacası İsrail M51 ile böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diyecektik. Gene bir tank çıkarmış lan. Şu an ölmeye çıkıyoruz. Çıkıp çıkıp ölüyoruz daha doğrusu. Yani alacağınız diğer videolarda görüşürüz. Bakalım bununla da öldükten sonra direkt zaten başka bir şey çıkamıyoruz.
Düşman kazanıyor. Karşı saldırı yapmalıyız.
Rakip takım içimizden geçti. Yükleyicisi hasar aldı. Atış edebilir. Şimdi ateş edemez ama. Şunu da alın bari gider ayak. Buradan bir yerden.
İlk mermisi dolduruldu.
Gençler geçmiş olsun.
Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere bu sefer. <laughs> Değişik maçtı.